Da yosun anne var.
Efendim?
Bu da bu da yosun var anne.
Yosun mu varmış anneciğim? E, evet, deniz kıyısında yosun olabilir. Taş atmak ister misin denize?
Evet.
Hadi al bakalım.
Bak bu büyük.
Buldun mu orada taş?
Bak bu da bir taş.
Evet, hadi at bakalım.
Bir.
Yaklaş biraz daha.
Ya.
Aferin sana.
Şeye attım, sen de şeye atarsın.
Hadi bul artık bir tane taş.
Hani kum dedi anne.
E, kum, kumsaldayız anneciğim.
Bak kum.
Evet, kum.
Sen de kum anne.
Tamam, beraber kum oynayalım.
Bak yosun.
Olsun anneciğim, yosun, yosun bir şey yapmaz.
Yosun benden büyük oluyor.
Hayır anneciğim, yosun senden büyük olamaz.
Evet.
Evet, hadi oyna bakalım.
Bak yosun. Yosun.
Peki kumda ne yapmak istersin şimdi?
Hmm, kıya.
Kule yapalım, peki.
Önce böyle yap.
Evet, önce öyle yap.
Ne? Böyle yapayım. Biraz böyle. Aa, yosun.
Yosun mu var gene?
Evet.
Çekebilirsin yosun anneciğim.
Bak, çekildim.
Çekildin, sen çekildin.
Bak, yosun.
Evet, yosunlar var değil mi?
Aa, evet. Diş. Kuş. Diş, kuş, diş, kuş. Diş, bıyık. Diş, hocam bıyık.
Denize girmek ister misin? Neden?
Büyük teyze dedi anne.
Büyük teyze gezmeye gitti anneciğim. Gezip geleceklermiş.
Ben de, ben de, ben de.
Sen de mi gezeceksin?
Evet.
E hadi gezelim o zaman, gidelim.
Önce kum değil. Ama ama büyük teyze çok güçlü.
Peki.
Bak. Ya büyük teyze dedi. Bak.
Gel anneciğim bu tarafa.
Bak yosun.
Evet, yosunlar var. Hadi gel bu tarafa.
Yosun çocuğu. Yosun çocuğu. Bak.
Evet.
Bak. Burada yosun var.
Evet.
Bak yeşil. Yeşil.
Hadi gidelim.
Anne. Anne.